Bugünkü videoda bir parça Almanya'da şirket kurar isek avantajlardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Merhaba, ismim Fatma Tabak-Özkul, Almanya'da yeminli mali müşavirim. Almanya'nın iki önemli şehrinde ofislerimiz var. Bunlardan biri Mannheim ve diğeri de Münih. Bu ofislerimizde elimizden geldiği kadar en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz ve bu videolarla da sizlere, ilgi duyanlara, özellikle şirketlere en ideal, en faydalı bilgileri vermeye çalışıyoruz. Bugünkü bu videoyu güzel bir mekanda çekiyoruz. Bu Mannheim ofisim. Benim Mannheim ofisine ayrı bir duygusal bağım vardır. Çünkü bu ofislerimin başlangıçlarından olduğu bir yerdir. Bu sebepten de ayrı bir mutluluk duyarım burada olmaktan. Almanya'da bir şirket kurduğumuzu düşünelim, hayal edelim bunu. Ve Almanya'da işte ticaret yapmaya başladık. Bu şirketimizde Türkiye'de üretilen ürünleri ya kendimiz ürettik Türkiye'de bu ürünleri, yani kendimizin Türkiye'de bir şirketi var veya Türkiye'de bir başka şirketin ürettiği ürünleri Almanya'ya getirttik, gümrüklettik. Bu ürünleri Avrupa genelinde dağıtıyoruz, satıyoruz. Yani operasyona geçmiş, ticarette aktif olan bir şirketimiz var. Böyle bir şirketiniz var ise önemli avantajlardan bir tanesi Almanya'da nedir? Bir parça şahsımızı da ilgilendiren bir konudur. Otomobil. Önemli konulardan bir tanesi otomobil sektörü. Otomobil alanları. Neden? Almanya çünkü bir otomobiller ülkesi. O çok sevdiğimiz otomobil markalarının merkezi olduğu bir ülke. Bu sebepten sorusu olan şirket sahipleri çok, haklı olarak. Biz de bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani kurduğumuz her şirketin şirket mülkü içerisinde otomobili bulunması normal. Burada hiçbir engelimiz yok. Size burada önemli bir bilgi vermek istiyorum. Eğer şirket sahibiyseniz bütün bu otomobili satan bankalar aracılığıyla, yani düşünün ki bir e, isim veriyorum, bir Mercedes veya bir B M W veya bir Audi alınacak. Bu şirketlerin beraber çalıştığı leasing şirketleri ve bankalar var ve bunların en önemli yaptıkları operasyonlardan bir tanesi şirketin karlılık rakamlarına bakmadan e, otomobil kredileri sunuyor olmaları. Bu da tabii ki pratikte işimizi kolaylaştırıyor. Bu kredilerin kolay olması da pratikte bir parça şuna sebep oluyor ki üç yıla bir araba değiştiriyoruz. Otomobilimizi değiştiriyoruz. Buna da çok alışkınız da açıkçası. Çünkü bir parça konfor ve zevk veriyor. Bu sebepten de şirketlerimizin üç yıla bir otomobil değiştiriyor olması çok normal veya birkaç otomobilin birden bir şirket mülkünde olması da çok normal. Bu sebepten bu videomda bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Yani şirketiniz varsa, operasyona geçtiyse otomobil edinmesi çok kolay.
Bir taraftan da tabii ki soru şu, bu otomobili nerelerde kullanabiliriz? Yani Almanya dışında Avrupa ülkelerinde zaten hiçbir sorun yok. Almanya dışında Avrupa ülkelerinde istediğiniz sürelerde bu otomobilleri kullanabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de de uzun süreli kullanma imkanınız var. Bu süreler değişiyor. Yeni yasa tasarıları da yıl sonuna kadar umut ediyoruz ki çıkacak. Otomobili Türkiye'de kullanma süreleri bir yıl, iki yıla kadar değişiyor. Yalnız yurt dışı çıkış günleri var, süreleri var. Onları da dikkate almamız tabii ki gerekiyor. Yani ilgi duyanlara öneriyorum. Eğer ki Almanya'da operasyona başlıyorsanız, bir parça olsun zevk duyuyorsanız otomobil ve otomobil markalarını kullanmakta, bu konuyla bir ilgilenmenizi tavsiye ediyorum. Umarım faydalı bilgiler olmuştur. Görüşmek dileğiyle, saygılar.